Yüreğimizi yakan kanlı terör saldırısının arkasında kimlerin olduğu ve faillerin kimliği netleşti. Açıklamayı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu yaptı. Suriye uyruklu teröristin eylem talimatını Kobani'den aldığını dün sabah ekranlarınıza getirmiştik hatırlayacaksınız. Dün yine Taksim'de bombalı saldırının yapıldığı noktadaydı Bakan Soylu, detaylı bilgi verdi. PKK'lı teröristlerin Türkiye'ye nasıl giriş yaptığı da merak konusuydu. O soruya da açıklık getirdi ve yakalanmasalardı Yunanistan'a kaçacaklardı dedi.
Eylemin talimatının Kobani'den geldiği konusunda bir değerlendirmemiz var. Eylemi yapanın Afrin'den geçtiği konusunda bir değerlendirmemiz var.
Kameralar karşısına geçti, masumları hedef alan hain saldırının failleri ve azmettiricilerini açıkladı.
Olayın nasıl koordine edildiğini biliyoruz. Nereden koordine edildiğini biliyoruz.
Türkiye'nin yüreğini yakan terör saldırısının detayları netleşmeye başladı. Teröristlerin kimliğiyle ilgili ilk bilgiyi korkunç saldırıdan birkaç saat sonra açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan verdi.
İlk valimin bize aktardığı bilgi, burada bir terör kokusu var ve bir kadının bu işte rol oynadığı noktasında ilk tespitler.
Emniyette bombalı saldırının terör örgütü PKK tarafından yapıldığını doğruladı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ikinci kez patlamanın yaşandığı noktadaydı. Detaylı bilgi verdi.
Olay sonrası yapılan bir teknik dinlemede çok açık bir şekilde terör örgütünün talimatı teröristin öldürülmesine yönelik. Yani ya kattan atın ya kanala atın diye bir talimatı var.
Bakan Soylu teröristlerin yakalanmadan önce yurt dışına kaçma hazırlığında olduğunu söyledi.
Elbette ki teröristler yakalandı. Eğer yakalamasaydık bugün Yunanistan'a kaçıracaklardı. Onun için nasıl ve ne şekilde koordine edildiğini bildiğimiz, nereden hareketlendiğini bildiğimiz bir terör yapısıyla karşı karşıyayız.
Teröristin ilk ifadesi de ortaya çıktı.
Eylemin talimatının Kobani'den geldiği konusunda bir değerlendirmemiz var.
Suriye uyruklu saldırgan Ahlam Elbeşir, talimatın terör örgütü PKK tarafından geldiğini ve özel olarak eğitildiğini itiraf etti. Kobani'de eğitim alan o teröristin yaklaşık 4 ay önce beraberindeki bir örgüt üyesiyle kaçak yollarla Türkiye'ye girip İstanbul Esenler'de karı koca kılığında bir tekstil atölyesinde işe girdikleri tespit edildi.